Uh. Ah. Ay ben de çarpıntı yaptım. Sauna mauna yok bir daha.
Benim de içim daralıyor.
Ay burada bari bir sus Allah aşkına. Ben de insanım ya, bir nefes alayım.
Anne ben boğuluyorum. Ne yapacağım ben ya? Kadının ocağına düştüm resmen. Ben nasıl Yiğit'e evlenmem derim ya?
Ben gözlerimi kapadım İclal. Seni de duymuyorum.
Anne o kadın var ya, o kadın bak. O, o kadın...
Ne o kadın, o kadın.
Düğünü durdurmak için evi yakmak. Aferin İclal. Bu manyaklığı ancak sen yapabilirdin.
Sen burada ne yapıyorsun ya?
Yiğit neredeyse ben de artık oradayım İclal. Alışsan iyi edersin.
Pislik. Pislik. Sen ne istiyorsan yapmadın mı ben be?
İclal tamam, uyma şuna, uyma.
Size de merhaba Aytül Hanım. Örnek anne Aytül Hanım. Kızının sahte mutluluğu için güya evlat yarısı dediği yeğenini en ağır yalanlarla kandıran Aytül Hanım.
Terbiyesizlik yapma.
Yaptıklarınızı yüzünüze vurmak terbiyesizlik demek. Peki yaptıklarınızın bir adı var mı? Böyle bir ihanetin, böyle bir acımasızlığın adını biliyor musunuz?
İclal yürü gidiyoruz hadi.
Yaparken yüzünüz kızarmıyor da marifetlerinizi duyduğunuzda mı kızarıyor?
İclal hadi.
Bundan sonra böyle. Ben geleceğim, sen gideceksin. Ben kovalayacağım, sen kaçacaksın. Bundan sonra böyle.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Şunun şu haline bak ya. Şunun şu ağzı var, dili yok. Hallerden ne hallere geldi, şuna bak. Ali Kıran baş kesen kesildi benim başıma ya. Bak bir de takipteyim diyor, peşinizdeyim diyor. Yiğit nerede, ben oradayım diyor. Allah kahretsin anne. Allah kahretsin, ben hiçbir şey yapamıyorum bir de ya. Bak ağzımı açıp gık diyecek hal bırakmadı o kız bende. Ne hale getirdi beni. Benim karşıma geçip böyle konuşabilir miydi o ya? Pis sokak kedisi, kaplan kesildi başıma. Allah kahretsin.
Kesilsin. Kesilsin bakalım. Biraz daha vahşileşsin. Daha da hırçınlaşsın.
Ne diyorsun anne ya?
Keskin sirke küpüne zarar diyorum.
Ne? Ne var aklında, bir şey mi var?
Nur'u kendi ateşiyle yakacağız. Onun bu pervasızlığı, bu küstahlığı aslında senin silahın. Ne yapacağımızı biliyorum İclal.